Tarih öğretmeniyim. Adım Abdullah Alp, tarih öğretmeniyim. dokuz yıldır burada epigraf olarak görev yapıyorum. Kazı ekip üyesiyim. Burada sizi bilgilendirmek üzere buradayız. Ee, arkadaşım da
Hepiniz hoş geldiniz. Ben de Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden e, Sanat Tarihi bölümünde doktora yapıyorum. Burada çalışmaktayım. Tekrardan hoş geldiniz.
e, burada şu an Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'nda bulunuyoruz. Biz on yıldır burada kazı çalışmaları yürütüyoruz. Dilimiz döndüğünce size buradaki çalışmalarla ilgili ve Ahlat'ın tarihçesiyle ilgili bilgi vereceğiz. Öncelikle Ahlat, Neolitik döneme kadar dayanan büyük bir tarihe, uzun bir tarihe sahiptir. Çok köklü bir tarihi vardır. Harabe şehirden başlayan Ahlat tarihi Osmanlı ile beraber sahile taşınmıştır ve günümüzde geniş bir alana yayılmıştır. Ahlat birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Urartusu, Asur'u, Roma'sı, Bizans'ı ve günümüze kadar gelmiştir. İslam orduları Hazreti Ömer döneminde altı yüz kırk bir yılında İyaz bin Ganem komutasında burayı fethetmiştir. Ahlat altı yüz kırk bir ile bin yılına kadar e, İslam devletinin gücüne göre bazen Bizans'ın elinde kalmıştır, bazen de Abbasilerin eline geri geçmiştir. Ama dokuz yüz doksan yılında Mervanilerin Silvan, Diyarbakır Silvan merkezli Mervanilerin ele geçirmesiyle beraber e, dokuz yüz doksan tarihinden günümüze kadar Müslüman toprağı olarak kalmıştır ki hakimiyet olarak söylüyorum tabi. Mervanilerle başlayan Ahlat İslam dönemi e, sonrasında Ahlat Şahlar, Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı Sökmenliler veya Ermen Şahlar olarak da biliniyor. Ahlat Şahlar dönemiyle beraber kendi döneminin en parlak şehri haline gelmiştir. Dünyada Kubbetül İslam olarak bilinen kendi döneminin üç şehrinden biridir. Bunlardan diğeri Belh, diğeri de Buhara şehridir. Üçüncü Kubbetül İslam Ahlat şehridir. Ahlat Şahlarla beraber e, Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'na gömüler başlamıştır ve gördüğünüz mezar taşı geleneği Ahlat Şahlar dönemiyle beraber tarih, tarihlendirme, ilk tarihlendirmemiz odur. E, Ahlat Şahlar dönemiyle beraber başlamıştır. Sonraki Eyyubiler dönemiyle beraber devam etmiş, İlhanlılar dönemiyle en zirve noktasını yaşamıştır. Gördüğünüz çok büyük mezar taşları, abidevi boyuttaki mezar taşları o dönemden kalmadır. Sonrasında Akkoyunlar Osmanlılarla beraber günümüze kadar gelmiştir. Ancak e, gördüğümüz, tespit ettiğimiz kadarıyla Osmanlılar bu mezarlığı çok fazla kullanmayıp sahile çekilmiştir. Sahil kısmını kullanmışlardır. Kale mezarlığı olarak adlandırıyoruz.
Burada e, bugüne kadar yaptığımız epigrafik çalışmalar sonucunda bu mezarlar doğu yüzünde yatana ait bilgi verilmektedir. Yani ön yüzünde şu an batı yüzünü görüyoruz. Doğu yüzünde medfuna ait bilgi verilen şahidelerde yanlarda ise ayet-i kerime, hadis-i şerif veya medfun üzerine şiir, ağıt tarzında Farsça şiirlere denk geliyoruz. Batı yüzündeki şu an hepimiz görüyoruz. O dönemin sanatkarları, mezar taşını yapan ustalar kendi adlarını yazmışlardır. Bunun haricinde yine ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler yazılmıştır. Burada en çok denk geldiğimiz ayet-i kerime Ayet-el Kürsi'dir. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesi olan Ayet-el Kürsi'dir. Bunun yanında Ali İmran suresi on sekiz ve on dokuzuncu ayetleri ile Rahman suresi yirmi altıncı ayetleri de çok fazla denk geldiğimiz ayet-i kerimelerdir. Ayrıca hadis-i şeriflerden de ölüm bir kapıdır, bütün insanlar o kapıdan geçecektir ile ölüm bir kasedir, bütün insanlar o kaseden içecektir. İki hadis-i şerifi en sık rast geldiğimiz hadis-i şeriflerdir. Burada yaptığımız çalışmalarla ilgili Sayın Hocamız doktora e, çalışmasını yürüten Duygu Hocamız size bilgi verecektir. Biz burada ne yapıyoruz? Bizim işimiz nedir? Kendisine sözü bırakıyorum.
Vardı hocam.
Ee, hocam şimdi burada e, yani yer, yeryüzünde toplam e, bin,
Pa- Pafta'da kayıtlı olan yaklaşık dört bin üç yüz mezar taşı var.
aynen
Ancak biz e, çalışma yaptı, yaptıkça yeni mezar taşları ortaya çıkmaya devam ediyor.
bir o kadar da.
sekiz bin üç yüz.
Evet.
E, Ahlat genelinde sekiz binden fazla mezar olduğu, kadim mezar olduğu düşünülüyor.
iki yüz kırk dönümdü değil mi?
E, iki yüz on dönümlük araziye sahip. E, ayrıyeten yüz yetmiş sekiz adet e, akıt yani oda mezarı bulunmaktadır. E, onun dışında yaptığımız çalışmalar zemin blokajı, tümleme, epigrafik çözümleme, mimari çizimler e, bulunmaktadır. E, bazen bir taşa birçok e, müdahalede bulunmaktayız. E, zemin blokajı, liken temizliği yap, e, birçok taşta liken temizliği yaptık. Liken temizliği de e, yani bütün kenarları sandukada, şahidede birçok kenarında liken temizliği yaptık. Zemin blokajı yaptık. Onun dışında e, tümleme yapıldı. E, Abdullah hocamız epigrafik çözümlemeleri yaptı. Epigrafik çözümlemeler sayesinde tarihlendirme, meftunla ilgili bilgiler, e, süslemeler, bunlarla ilgili tanımlamalar bulunmaktadır. E, e, başka neye değinelim?
Evet, müsaadenizle, müsaadenizle.
Hocam şimdi, ha buyurun müdürüm.
Arkadaşlar hepiniz Kubbet, Kubbetül İslam Ahlat'ımıza hoş geldiniz.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz onu
Şeref verdiniz. Ee, ben de e, bilebildiğim kadarıyla birkaç noktaya değinmek istiyorum. Burası UNESCO'nun Tarihi Mirasları Koruma e, kapsamında geçici olarak e, kapsama alınmıştır. E, dünyanın en büyük İslam mezarlığı e, ile birlikte bu son e, zamanlarda e, yapılan çalışmalarla birlikte gün yüzüne çıkarılmayan bir sürü sanduka türü ve e, diğer kurban türler e, mezarlıklar ortaya atıklar e, tespit edilip gün yüzüne çıkarılmıştır.
Evet.
Şu taşların yüksekliğine baktığımız zaman dikkatimizi çekebilir. Bazıları niye kısa, bazıları niye uzun? Bu mertebeye göre değil mi?
Ee,
Kişinin e, mertebesine göre. Burası kadılar.
hocam bu sana, evet buralar, burası kadınlar bölümü.
Evet, kadılar bölünmüş olduğu için biraz daha mertebe yüksek oluyor.
Birçok meslek grubu bulunmakta zaten.
Diğer diğer tarafta daha farklı e, e, mezarlıklar var.
Öğretmenlerinki nerede acaba? Öğretmen mezarları nerede acaba?
Sanduka dediğimiz
Nasıl ayırt etmişler öyle acaba?
Evet. E,
oda türü olan e, mezarlıklar var. E, yani ecdadımızın bir bin yıl önceki Anadolu'ya giriş kapısının
Merak edip soracağım ama. Öğretmen mezarlarını merak ediyorum.
Evet.
Lütfen konumunu.
olduğu yer.
e, bir de jeodar e, çalışmaları sonucunda e, yer altında birçok sanduka tespit edilmiştir.
Hocam.
Bunlar zemin blokajı yaptığımız zaman da bu sene e, on dokuz adet sanduka tespit ettik ve bu sandukaların boyutları çok küçük çocuk mezarları olduğunu düşünüyoruz.
Doğru söylüyorsunuz. Şinasi'nin mezarını şey yapmışlar. Taksim Meydanı yapmışlar. Ah, öyle mi?
Onun dışında e,
Ya Şi- Şinasi'ye bunu yapan hayat bize neler yapmaz.
Çok da yani arkadaşlar grupça diyecektim ama adam da şöyle şurada.
Adamı dediğimiz o.
Kilisemiz dokuz yüz on beş dokuz yüz yirmi bir yılları arasında Kral Gagik tarafından Keşiş Manuel'e yaptırılmış taşlar, Diyarbakır kırmızı taşları. Ee, bin dokuz yüz elli bir yılında işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte Ermenilerle biliyorsunuz bir savaş olmuş. bin dokuz yüz elli bir yılında buraların yıkılması ile ilgili hükümet karar çıkarıyor. Ee, Yaşar Kemal Vanlı, Yaşar Kemal bir ziyaretinde buraya gelirken tam gelirken yüzbaşıyla tanışıyor. Yüzbaşıyla bu konuyu konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Yüzbaşı bu olayı Milli Eğitim Bakanlığı'na bildiriyor. Böylece buranın yıkılması engelleniyor. Ee, hemen karşıda e, sol tarafta kayık şeklinde içinde üç tane dört tane adam var. Altında Yunus balığı var. Ee, Hazreti Yunus'un dört kutsal kitapta da bunlar yazılı. Kur'an-ı Kerim'den örnek vereceğim ben. Hazreti Yunus'un denize atılma olayı anlatılır. Ninova şehrinde, yani şu anki Irak civarında Allah Hazreti Yunus'a kırk gün boyunca oradaki insanlara Allah'ı anlatmasını ister.
Evet,
kırk gün dolmadan, diyelim otuz dokuzuncu günde kimse Hazreti Yunus'a inanmaz. Sonra Hazreti Yunus küser ve gider. Bir gemiye binerler. Denizin ortasında Allah bir fırtına çıkarır. Gemi orada durur.
Üç defa kura çekmeler, kura çekerler. Üç defasında da kura Hazreti Yunus'a çıkar. Hazreti Yunus'u denize atarlar. Kayığın altında bulunan Yunus balığı Yunus tarafından yutulur. Sonra yine Kur'an'a göre söylüyorum. Yunus, Hazreti Yunus'u karnında taşır. Orada Hazreti Yunus tövbe eder. Ee, yaptığı yanlışı anlar. Sonra Yunus balığı hemen sağ tarafında, kayın sağ tarafında Yunus balığının karnında Hazreti Yunus, Yunus balığı bir kabak ağacının altında Hazreti Yunus'u bırakır, dinlenir ve yine Ninova şehrine geri dönerler. Parmağında işaret parmağı bağdaş kurup oturan Ninova kralı, madalyonun içerisinde olanlar da ilk defa din için şehit olan insanlar. Hemen sağ tarafında, şuradan göremiyoruz, Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban edişi olayı anlatılır. Hemen şurada tam köşeye sıkıştırmışlar. Şurada. Hazreti İbrahim bir rüya görür. Rüyasında Allah oğlunu kurban etmesini ister. Kurban sırasında Allah tarafından bir koç gönderilir ve oğlunun yerine Hazreti oğlunun yerine koçu kurban ederler. Şurada.
Ha, tam şu en köşede.
En köşede. Burada Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'i görebiliyorsunuz.
Ben okumaz.
Yine aynı şekilde şurada Hazreti İsa'nın şu işaretiyle görebiliyorsunuz. Şu işaret. Şu işaret. Evet. Kilisenin dört tarafında İncil yazarları var. Ee, ama en önemlisi kiliselerde en önemli yer doğu kısmıdır. Niye doğu kısmıdır? Hazreti İsa'nın yeniden doğudan geleceğine Hristiyanlar tarafından inanılır. Bu yüzden bütün önemli azizler, keşişler ve önemli insanlar doğu kısmına resmedilmiştir arkadaşlar. Bu tarafa geçelim.
Sanırım şeylerde, Süryani mezarlarında da başlarını doğuya bırakıyorlar. Doğudan dirilip İsa'nın geldiği zaman.
Ondan sonra Türkler geldi. Yani bölge iki defa İslam'ı oluyor.
Burada da yine Kur'an-ı Kerim'den geçen Hazreti Davud'la Calut'un savaşı anlatılır. Elinde mancınık olan Hazreti Davud'tur. Diğeri Calut, yine Kur'an-ı Kerim'de bu geçer. Ee, Hazreti Davud mancınığıyla, bakın elinde mancınık var sol tarafta, hemen Calut'un kafasına vurarak Calut'u öldürüyor. Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'den geçen hikayelerden bir tanesi. Calut kimdir? Calut ee, bir savaş olur. Bu savaşta e, Calut gerçekten iri yarı bir insandır. Ordusu çok kuvvetlidir. Yenemezler. E, derler ki ya falan köyde Hazreti Davud diye birisi vardır. Onu getirirler. O da tek mancınıkla.
Şunlar üzüm, üzüm motifleri mi onlar?
Evet. Yani böyle bir insan zaten Kur'an-ı Kerim'de de bu anlatılır.
Bir de çeşitli hayvanlar falan var. Üzüm var. Üzüm çok bereket mi?
Hocam bu çizimler e, hemen hemen hocam pencerenin üst kısmında Hazreti Davud, pencerenin üst kısmında buradaki hayvanlar, şimdi cennette herkes e, buradaki cennetteki bazı hayvanlar tasvir edilmiş. Herkes birbirleriyle güle oynaya oynamakta. Yani e, kardeşlik içerisinde buradaki şeyler, kimse kimseyi öldürmüyor. Kimse kimseye zarar vermiyor. Bakın mesela aslanla ayı, altında tavşanlar, hemen sol tarafta. Üzerinde aslan, hemen orada şey, kartal, güvercin.
Şu deliklerde aslında bunlar tamamı değerli taşlarla bezenmiş. Hepsi zamanla tahrip edilip götürülmüş. Şu küçük delikler onların göstergesi. Hayır hayır. Şu kabartmalar üzerindeki küçük delikler oradan tamamı gözler dahil. Gözlerde bile değerli taşlar vardı. Tamamı tahrip edilmiş.
Doğru. Evet bak gözler oyulmuş.
Devam edelim. Devam edelim.
Evet. Evet gözler.
Hocam devam edelim.